Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel tunus, tunus işi bir çiçek modeli çalışacağız. Bunun için şöyle bir tunus tığına ihtiyacımız var ve de iki buçuk numara bir ayrıca tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi modelin yapımına başlayalım. Hemen şöyle zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde elli tane zincir çekip gelelim. elli zincirimi çekip geldim. Hemen son zincirime değil bir önündekine batarak şu şekilde tunus ilmekleri çıkarıyorum tığımın üzerine arkadaşlar. Bütün hepsini bu şekilde tunus işi ilmek çıkararak sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerleyip geleyim, devamını göstereyim. Bakın bu şekilde sona kadar yaklaştım. Şimdi iki iki tığımdan hepsini çıkaracağım. iki iki tığımdan hepsini çıkarıyorum. Ta ki sıramın başına kadar bu şekilde devam ediyorum.
Bu şekilde sıranın başına kadar ilerliyorum arkadaşlar. Tamamlayıp gelelim. Şöyle. Sona geldim. Bu şekilde hepsini tığımdan çıkardım. Şimdi şuradan değil, hemen bir önünden şöyle yine ilmekler çıkarıyorum arkadaşlar. Her bir şöyle çubuktan bu şekilde ilmekler çıkarıyorum. Yine bu şekilde de sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Yine şu sonuncuyu, şurayı çift olarak alalım. Şimdi önce bir, sonra şöyle ikisini bir çıkardım. Bir zincir var arada. İkisini bir çıkardım. Bir zincir çekiyorum. İkisini bir çıkarıyorum. Bir zincir, ikisini bir, bir zincir, ikisini bir. Bu şekilde hepsini aralarına bir zincir çeke çeke tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle bir oluşum elde ediyoruz. Şöyle yuvarlana yuvarlana zaten bu. Hepsine bu şekilde tığımızdan çıkaracağız. Sıra başına kadar bu şekilde gelelim. Sona kadar bu şekilde geldik arkadaşlar. Bakın hepsini aynı şekilde çıkardım tığımdan.
Şimdi devam ediyorum. Şöyle buraya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun için diğer tığımı alıyorum hemen. Şu ikisinin içerisinden geçip şöyle kaydırıyorum. Yandaki kutunun içerisine atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle şu iki ilmeğin içerisinden geçtim. Kaydırdım. Yan tarafa atladım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu ikisinin içerisinden geçiyorum. Kaydırmayla bağladım. Yan tarafa atladım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın bu şekilde yapa yapa tamamlayacağız. Yan tarafa atlayıp bağlıyorum. Bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, bakın sona kadar şöyle geldim. Bu şekilde kolyeler bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu tekniği kullanarak her anlamda fikir olsun sizlere. beş zincirle birlikte bakın şöyle bunu örüyoruz. Son olarak burada bunu kapatıyorum. Ve şöyle biraz uzunca bir ip kesiyorum. İğneme takacağım şimdi.
Şimdi şöyle hemen orta tomurcuğunu bir dikelim buraya. Devam edelim. Yuvarlayalım elimizde şöyle güzelce. Biraz yuvarlayıp biraz dikelim arkadaşlar ki muntazamlığını kaybetmesin. Devam ediyoruz. Bu şekilde tamamını yuvarlaya yuvarlaya dikeceğiz. Her türlü iple yapabilirsiniz. Koton, yün, elinizde ne varsa. Naylon iplerle bile yapabilirsiniz. Ben şöyle bunu dikip tamamlayıp geleyim. Bakın püf noktası şöyle karşıya geçiriyoruz mutlaka iğnemizi ki dağılmasın. Hepsini bir arada toplayabilelim. Ben iyice dikip geleyim. Evet bakın bitirdim. Arkası da bu şekilde oluyor. Ön yüzü bu şekilde oluyor. Ben bir de şöyle iki renkli yaptım arkadaşlar. Alt zeminini yeşil yaptım. Üstünü pembe yapıp böyle boncuk koydum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Canınız nasıl isterse o şekilde yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bunu hırkalarınızda, yeleklerinizde, patik süslemelerinde gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz.